Merhaba, iyi akşamlar. Hazır mıyız?
You can start, mister.
Yes. So like I, I said in the flash uh, interview after the game, um, we were prepared obviously for a, a difficult game, and um, and it, it didn't it didn't go different. So the game started with a lot of intensity. Uh,
Ee, aslında biraz önce yayıncı kuruluşa verdiğim röportajdaki gibi e, iyi hazırlandık aslında e, rakibimize karşı. Maç beklediğimiz gibi de aslında e, yoğun başladı. Bu beklentilerimiz ölçüsündeydi. E, ilk, ama buna rağmen oyuncularım e, iyi efor sarf ettiler. Özellikle ilk yirmi dakikada e, savunmamızın oyunu tutmayı başardığını e, düşünüyorum. Çünkü bu dönemde ceza sahasında çok yoğun koşular, çok derin hareketlenmeler, uzun toplar e, ve orada çok büyük bir hareketlilik vardı bizim ceza sahası çevremizde ve takımım aslında bu dönemde bu iyi efor gösterdi diyebilirim. Orada oyunu kontrol edebildik diyebilirim. Ama e, san-, sanıyorum yirmi dokuzuncu ya da otuzuncu dakikada duran toptan yediğimiz golle e, bir sıfır geriye düştük. E, aslında bu da detayları gösteren bir durumda. O detaylar arasında golü yemiş olduk.
and they showed character in front of sixty thousand people that was always pushing for, for the team.
E, tabii ki ilk golü yedikten sonra da aslında e, oyunumuza devam etmeye çalıştık. Biraz daha e, ofansif aksiyonlarda e, geçişler aradık açıkçası. Ama Galatasaray'ın bu durumda uyanık kaldığını söyleyebilirim. Özellikle savunmadaki o dengeleri iyiydi. Çok fazla geçişlere izin vermediler öne geç, e, öne geçtikten sonra. Dediğim gibi bir iki pozisyon e, yakalayabilirdik ama Galatasaray bu anlarda e, bu duruma izin vermedi. İkinci yarı aslında biraz daha orta sahayı kalabalıklaştırmak istedik. Özellikle merkez bölgesini e, kalabalıklaştırıp biraz daha topa sahip olmak istiyorduk. Aynı zamanda Galatasaray'ın o ilk yarıdaki özellikle merkezden ceza sahasına o hareketlenmelerini ya da e, etkili geçişlerini durdurmaya çalışacaktık bu vesileyle. E, o, o açıdan biraz daha ilk yarıya göre e, oyunun o bölgesini en azından biraz kontrol edebildik. Ama dediğim gibi ofansif anlamda takımın bugün e, yaratıcı değildi. E, Galatasaray'da ikinci yarıda da aynı dikkati, savunmadaki dikkati koru, korudu diyebilirim. E, ikinci golü yine de bir duran top sonrası kalemizde gördük. E, aslında bu da doksan dakikalık maçlarda ne olabileceğini gösteriyor. E, yine e, bu şekilde bir gol yedik. E, baktığımız zaman ama genel olarak sonucun adil olduğunu düşünüyorum Galatasaray adına. Onları e, bu açıdan tebrik ediyorum. E, aynı zamanda kendi oyuncularımı da tebrik ediyorum tabii. Bir farklı geride olsak, iki farklı geride olsak e, oyuncularım iyi bir karakter gösterdiler ve sonuna kadar e, denediler diyebilirim. Tabii kolay bir maç değildi. elli bin taraftarın önünde sürekli takımını iten e, bir takıma karşı mücadele etmek kolay değildi ama te- tekrar ediyorum, oyuncularımın gösterdiği e, efordan dolayı çok memnunum.
Special congratulations for uh, Diogo, because Uh, if I would choose a man of the match today, uh, was supposed to be him. So, and this represents a little bit the way the game was.
Ee, özellikle bir konuda takım savunması ile ilgili söyleyebilirim. Özellikle bugün kalecimiz Diogo'nun e, çok fazla çalışması gerekti. Çok fazla mesai yapması gerekti. E, birçok fantastik kurtarışa imza attı aslında. Belki de burada olduğum zamandan beri, e, Bodrumspor'da olduğum zamandan beri ilk defa böyle bir kaleci performansına e, ihtiyaç duyduk. Bu da aslında biraz maçın özetiydi gibi diyebilirim. E, bu anlamda e, kalecimiz Diogo'yu e, özellikle tebrik etmem gerekiyor. Bu maçla ilgili bir maçın adamı seçecek olsam da e, bu muhtemelen Diego olurdu.
Jose Mourinho ile olan yakınlığınız sebebiyle bu maça farklı bir motivasyonla, yüksek bir motivasyonla hazırlandığınıza yönelik çıkan iddialara cevabınız nedir?
So,
Üzerinizde bir baskı oluşturdu mu?
I'm gonna ask the question.
Biz sadece bu maç özelinde bir soru alırsak.
Ask about the really close friend him because of this maybe you had some motivation, such words.
Mm.
You don't
But I have no problems to answer to this kind because, you know, uh, I see uh, my vision of the world is not to be cynic, is not to, you know, I have, uh, obviously that I have friends, I respect everybody, uh, and I have no problems, you know. As soon as there is a question, I honestly don't have any problem to answer because my intention in life and in football uh, is behind the value that is honesty. So don't worry. It's,
Ya tabii aslında sorun yok. Ee, yani benim de bu dünyada bir sürü arkadaşım var. Ee, bir dünya görüşüm var.
I didn't understand the question. I don't know what was the question.
Soruyu tekrar edebilir misiniz? Cevaplayacak hocam.
Bu maça farklı bir motivasyonla e, hazırlandığınıza yönelik iddialar vardı.
So, any different motivation, the, the press said that you had a different motivation about this game because of your friendship with Mourinho.
Buna cevabınız nedir?
No, uh, it's not true because I had the same motivation and I have the same motivation in every game, you know, because I'm a professional football coach and uh, I want my team to win, you know. I work for a team and I always want my team to win, independent of the circumstances. Some moments probably is, is not possible, but I trust in all the players in the same way that I had to play, for example, with the Rüzgar, you know, but it wasn't by purpose that I put Rüzgar in the game.
İlk verdiği soruya cevap verip devamını tamamlayacağım.
And I want to say that also something that is important because uh, I, I, you know, for me,
Öncelikle her maça aynı motivasyonla hazırlandığımı söyleyebilirim. Benim için kime karşı oynadığımızın e, bir önemi yok. Ben profesyonel bir e, hocayım. Profesyonel e, şekilde hayatımı sürdürüyorum ve profesyonel bir hoca olarak aslında e, kazanmak istiyorum. Her maçı kazanmak için çıkıyorum. E, bu tabii bazen e, mümkün olmuyor. E, Fenerbahçe maçı ile ilgili e, o maçta ben e, Rüzgar'la oynamak zorunda kaldım. Kendisi on sekiz yaşında ve kariyerinde hiç profesyonel e, maçı olmayan bir oyuncumuz. E, ama e, ben her oyuncum olduğu gibi oyunculara da güveniyordum. O maçtan bir maç önce e, as kalecimiz Diogo sarı kart gördüğünde ben hakeme gidip Diogo'ya sarı kart gösterin demedim. O pozisyon gereği bir sarı kart gördü. E, devamında ikinci kalecimiz Gökhan e, zaten o dönemde de sakattı ki hala bugün sakatlığından dolayı bugün bile hala forma giyemiyor. E, normalde sakat olmasaydı o forma giyecekti. E, üçüncü kalecimiz Kerem e, maçtan iki gün önce e, antrenman sırasında omzunun üzerine düşerek sakatlandı. Omzu yerinden çıktı ve bundan yaklaşık dört gün önce e, ameliyat olmak zorunda kaldı. E, o nedenle e, dördüncü kalecimiz on sekiz yaşında Rüzgar e, kariyerindeki ilk maçı Fenerbahçe karşısında giymek zorunda kaldı. E, burada aslında yapabileceğimiz e, çok da bir şey yok. Ama aslında baktığınız zaman bugün bile e, Ege'yi oynattığımı gördünüz. Uzun süredir forma giymeyen Chris forma giydi. E, Santraforumuz Puşkaş bugün forma giymedi. E, Okita onun bölgesinde e, forma giydi. Ben takımım için en iyi ihtimalleri sahaya sürmeye çalışıyorum. E, ve takımımdaki her bir oyuncu benim için önemli. Görev verdiğim her oyuncunun e, oynattığım için, onlara güvendiğim için forma veriyorum aslında. E, başka bir örnek de verebilirim. Ben iki bin on altı yılında da Türkiye'deydim. E, Antalyaspor'u çalıştırmıştım. E, o dönemde e, Wesley Sneijder, benim kendisi Inter'den birlikte çalıştığım oyuncu. O dönemde Galatasaray'da oynuyordu ve Galatasaray'ın bir Avrupa e, mücadelesinde onların kazanması için de e, dua ettim, tezahürat yaptım diyebilirim. Çünkü Sneijder benim arkadaşım. E, her arkadaşınız için hepiniz arkadaşlarınızın kazanmasını hayatta isterseniz aslında arkadaşlarınızın kazanmasını isterseniz. E, o lafı söylerken aslında kimseyi incitmek istemedim. Sadece arkadaşım olduğu için kendisinin kazanması yönünde bir temennide bulunmuştum. E, baktığınız zaman bugün Morata da Galatasaray'da oynuyor. Kendisini ben uzun yıllardır e, tanıyorum. Real Madrid döneminden de tanıyorum. E, onun için de mutluyum aslında. O kazandığı zaman da mutlu oluyorum. Bu olaya bu şekilde e, bakarsak e, daha iyi değerlendirilebilir diyebilirim. Şunu tekrar etmek isterim. Burada oturan herkes e, şu an burada karşımızda herkes kadar ben de dürüst olduğumu söyleyebilirim. Dürüstlük üzerine kurulu bir hayat felsefem var. E, o açıdan hiçbir soruya cevap vermekten de kaçınmam. E, burada ben işimi yapmak için buradayım açıkçası. Oyun oynamak için değil.
You can say, ah, you shouldn't have been saying this. Yeah. After, when I understood, it was for me better to, you know, to shut up, not to <laughs> say anything, because, you know, I didn't want this kind of reaction to happen. It happened. I feel sorry.
E, sözlere devam ediyor bu arada. Örnek veriyorum, ben e, Bafetimbi Gomis'le Al Hilal'le birlikte çalıştım. Orada birlikte şampiyonluk yaşadık. Sonrasında Gomis Galatasaray'a geldi. O Galatasaray'da oynarken de ben yine Galatasaray'ın e, maçlarını izlerken kazanmasını istiyordum. Çünkü e, Gomis benim birlikte çalıştığım, çok sevdiğim biri ve onun da olduğu yerde başarılı e, olmasını isterim. E, o dönemde aslında bu lafı söylediğimde e, çok fazla bir anlam yükleyerek söylemiş olduğum bir şey değildi. E, ben çünkü kimseyi provoke etmek istemem. Hayatta böyle bir bakış açım yok. E, herkese e, saygı duyarım. E, buradaki, da, buradaki herkes de, özellikle Türk futbolunun paydaşları da, Türk futbolundaki taraftarlar ya da camialarda herkes saygıyı e, hak ediyor diyebilirim. E, tabii ki olayın bu tarz bir yere gelmesi e, beni üzdü. Bunu söyleyebilirim. Ama bunu söylerken gerçekten çok doğal bir şeydi. Hiçbir anlam yüklemediğimi söyleyebilirim. Bir örnek daha vereceğim. Örneğin Beşiktaş. Ee, Avrupa'da herhangi bir maç oynarken e, biliyorsunuz Beşiktaş'ta çok fazla Portekizli oyuncu var. Eskiden Benfica'da forma giymiş. E, Benfica'da benim favori takımım, çocukluğumda tuttuğum takım. E, o nedenle oyuncuları da çok uzun zamandır tanıdığım için e, Beşiktaş'ın da maçlarını kazanmasını e, isterim. Çünkü tanıdığım insanlar, sevdiğim insanlar e, orada oynuyor. Aynı şey her, her takım için geçerli olabilir. E, şöyle düşünün, bir arkadaşlarınız var, onu desteklersiniz, ona e, bir el uzatırsınız, onun başarılı olmasını istersiniz. E, bu olaya böyle bakmak gerekiyor diyebiliriz.
Son <clears throat> soruyu alalım.
Yes, probably. You know, uh, in the last minutes we put Seferi, we put Puskas, and we changed a little bit. Uh, as coach, this is my mindset, you know. The day that I will have different players, I will think different.
Sorduğun soru belki diyebiliriz. Ee, aslında son dakikalarda ikisini de hem Seferi hem Puşkaş'ı oyuna aldık. Ee, ama daha önce de bu formasyonda oynamıştık. Ee, onların da oynadığı birçok karşılaşmamız oldu. Bazılarını kazandık, bazılarını kaybettik. Örneğin Puşkaş Fenerbahçe maçında oynadı ama işler istediğimiz gibi gitmedi çünkü e, maçı kazanamadık. Alanya'da Seferi ile birlikte e, oynadık ön alanda ve e, duran toptan bulduğumuz bir golle maçı kazandık. Tabii ki iki e, maç arasında mutlaka farklılıklar var. E, tabii biz aslında rakibe göre ne yapabiliriz? E, ona biraz bakıyoruz. E, burada çok fazla hani bir mana aramak gerekmiyor. Çünkü her gün aynı grupla çalışmalar yapıyoruz. Takımımızı e, rakibe de göre de neler yapabileceğimizi belirliyoruz. Her gün çalışan grubu da e, hafta sonunda e, sahaya sürüyoruz açıkçası. E, bazen iyi olduğumuz zaman kazanabiliyoruz. Bazen e, kötü olduğumuzda kazanamayabiliyoruz. Ama burada oyuncularımla ilgili e, hiçbir şey söylemem mümkün değil. Çünkü oyuncularım gerçekten çok iyi efor sarf ediyorlar. Belki de ben iyi değildim. Ee, aynı şekilde Fenerbahçe maçını da kazanamadığımda da belki yeteri kadar iyi değildim. Aynı şekilde Trabzon mücadelesini e, kazanamadığımda da belki de ben yeteri kadar iyi değildim. E, ama şunu söyleyebilirim, oyuncularımı tüm kalbimle destekliyorum. E, şu anda bu gruba sahibim ve onlarla birlikte en iyisini yapabilmek için e, mücadele ediyorum. E, onları en iyi şekilde hazırlamaya çalışıyorum. Belki elimde farklı opsiyonlar olsa ona göre e, değerlendirebilirdik. Ama şu andaki oyuncu grubumdan memnunum ve onlarla e, çalışmaktan çok mutluyum diyebilirim.
We, I don't have any <laughs> <laughs> you know, any card under. No, it's, it's like that.
Yani Erkan'la ilgili sorunuza e, ve Ahmet'le ilgili sorunuza şöyle cevap verebilirim. Ahmet'in bir sakatlığı vardı. O yüzden Alanyaspor maçında e, formayı giymedi. Uzun dönem bir sakatlığından sonrasında geldi. E, aynı zamanda Musa da sakat. O yüzden orta sahada çok fazla alternatiflerimiz yoktu. O dönem o, o şekilde bir tercih yaptık. E, yani şunu da söyleyebilirim. Hani böyle sihirli bir kart olsa belki farklı seçimlerim olabilirdi. Okay, we are done.
Teşekkürler.
Thank you so much. We are done.
İyi akşamlar. Thank you very much.
İyi akşamlar arkadaşlar.